Mihail Gorbaçov, doğumu 1931. Geçtiğimiz 40 yılın en önemli siyasi olayı Sovyetler Birliği'nin dağılması ve komünizmin çöküşüydü. On yıllar boyu bütün dünyayı yutacağı sanılan bu hareket şaşırtıcı bir hızla inişe geçmiştir ve artık tarihin çöp sepetine doğru yol alır gibi görünmektedir. Bu hayret verici çöküş ve yıkılışın ortasında bir kişi çok önemli bir etken olarak öne çıkmaktadır. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin son 6 yılında bu devletin başkanlığını yapan Mihail Gorbaçov. Gorbaçov 1931'de Güney Rusya'nın Stavropol bölgesindeki Privolnoye köyünde doğmuştur. Çocukluğu dünyanın en kanlı despotlarından biri olan Joseph Stalin'in diktatörlüğüne denk gelmiştir. Hatta büyük babası Andrei Stalin'in hapishane kamplarında 9 yıl geçirmiş, 1941'de Almanların Rusya'yı işgalinden birkaç ay önce serbest kalabilmişti. Mihail, İkinci Dünya Savaşı sırasında asker olamayacak kadar küçüktü. Ama babası orduya hizmet etti. Ağabeyi çatışma sırasında öldü ve Privolnoye 8 ay kadar Rus işgali altında kaldı. Ama bunların hiçbiri Gorbaçov'un yaşantısında bir şeyleri ertelemedi. Okulda mükemmel notlar aldı, 15 yaşındayken Genç Komünistler Birliği'ne katıldı ve 4 yıl biçerdöver operatörlüğü yaptı. 1950'de Moskova Devlet Üniversitesi'nde hukuk tahsiline başladı. 1955'te mezun oldu. Komünist Parti'ye üye olması ve ileride evleneceği Raisa Maksimovna Titarenko ile tanışması üniversite yıllarına rastlar. Gorbaçov'un mezuniyetinden kısa bir süre sonra evlendiler ve Irina adlı bir kızları oldu. Gorbaçov, hukuk diplomasını aldıktan sonra Stavropol'a döndü ve parti bürokrasisi içinde yavaş yavaş yükselmeye başladı. 1970'te partinin bölge komitesinin birinci sekreteri oldu. Ertesi yıl Komünist Parti Merkez Komitesi üyeliğine atandı. 1978 yılında Moskova'ya taşındığında büyük bir terfi alarak Merkez Komitesi'nin tarımdan sorumlu sekreteri oldu. Gorbaçov 1979'da Sovyetler Birliği'nin yönetim organı üyeliğine aday gösterildi ve 1980'de de üyeliğe getirildi. Bu konumların hepsinde Leonid Brejnev iktidarı sırasında bulundu. Brejnev'in ölümünün ardından Andropov ve Çernenko kısa sürelerle iktidar oldular ve işte bu yıllarda Gorbaçov Politbüro'nun önde gelen üyelerinden biri haline geldi.
Çernenko 11 Mart 1985'te öldü ve hemen ertesi gün Gorbaçov yerine genel sekreter olarak atandı. Politbüro seçimlerinde gizli oy kullanılmıştır ancak Fısıltı gazetesi Gorbaçov'un muhafazakar Viktor Grishin'den çok az oy farkıyla seçildiğini söylemektedir. Yalnızca 2-3 kişinin başka türlü oy vermesi bile tarihin akışını nasıl değiştirirdi kim bilir. Sovyet liderlerinin çoğundan farklı olarak Gorbaçov parti lideri olmadan önce ülke dışına defalarca seyahat etmişti. 1966'da Fransa, 1967'de İtalya, 1983'te Kanada ve 1984'te İngiltere'ye gitti. Dolayısıyla iş başına geldiğinde Batılılar onun geçmişteki Sovyet liderlerine göre daha modern ve özgürlükçü olacağını umuyorlardı. Bu umutlar boşa çıkmadı ama Gorbaçov'un yaptığı reformların hızı ve büyüklüğü bütün beklentilerin ötesine geçmişti. Gorbaçov iş başına geldiğinde Sovyetler Birliği ciddi sorunlarla karşı karşıyaydı. Devletin silahlanmaya ayırdığı muazzam bütçe nedeniyle mali kaynakların tükenmesi bu sorunların had safhaya çıkmasına sebep oldu. Silahlanma yarışına bir son verilebileceği düşüncesiyle Amerikan Başkanı Ronald Reagan'ın zirve toplantısı önerisini hemen kabul etti. İki lider 4 toplantıda buluştular. 1985'te Cenevre'de, 86'da Reykjavik'te, 87'de Washington ve 88'de Moskova'da. Elde edilen en önemli sonuç Aralık 1987'de imzalanan Nükleer Silahların Sınırlandırılması Anlaşması'ydı. Bu süper güçlerin elinde bulunan nükleer silah adedini hakikaten azaltan ilk anlaşmaydı. Hatta orta menzilli silahlar tamamen kaldırılmıştı. Uluslararası gerginliği azaltan bir diğer eylem de Gorbaçov'un Sovyet askerlerini Afganistan'dan çekme kararıydı. Sovyet ordusu bu ülkeyi 1979'da Brejnev döneminde işgal etmiş ve başlangıçta önemli askeri başarı kazanmıştı. Ama Reagan'ın Afgan gerillalarına Stinger füzesi verme kararı almasından sonra ki Sovyet hava gücünün etkisini büyük ölçüde azaltmıştı, işler tersine döndü ve Sovyetler uzun ve sonu belli olmayan bir savaş batağına saplandılar. Dış dünya Sovyetlerin Afganistan'ı işgalini her zaman şiddetle eleştirmişti. Halk da bu savaştan hoşlanmıyordu. Devlet bütçesi için de yüktü ama Brejnev, Andropov ve Çernenko, hatta işin başında Gorbaçov da itibar kaybetme korkusuyla çekilmeye razı olmuyorlardı. En sonunda Gorbaçov uğranan kayıpları azaltmaya karar verdi ve 1988 başlarında bütün Sovyet gücünün Afganistan'dan çekileceğini taahhüt eden bir anlaşma imzaladı. Çekilme, üzerinde anlaşmaya varılmış olan tarihte Şubat 1989'da tamamlandı.
Dış siyasette meydana gelen bu değişiklikler çarpıcıydı ama Gorbaçov asıl çabayı iç meseleleri çözümleme konusunda harcadı. Sovyet ekonomisinin kötü gidişiyle başa çıkabilmek için büyük bir yeniden yapılanma programının gerekli olduğunu en başından görmüştü. Bu yeniden yapılanmanın bir yanı olarak Gorbaçov döneminde o güne kadar Sovyet devletini neredeyse tamamen kontrolü altında bulunduran Komünist Parti'nin yetkileri büyük ölçüde azaltıldı. Ekonomik düzeyde yeniden yapılanma, bazı alanlarda özel sektör faaliyetlerini yasal hale getirerek gerçekleştirildi. Gorbaçov'un Marx ve Lenin'in sadık takipçisi olduğu konusunda her zaman ısrar ettiği ve sosyalizme yürekten inandığı da kaydedilmelidir. Amacının sadece komünist sistemi daha iyi işler hale getirecek şekilde yeniden şekillendirmek olduğunu söylüyordu. Yaptığı reformların belki de en köklüsü 1986'da öne sürdüğü açıklık politikasıydı. Bu politikanın bir yönü, devletin kendi faaliyetleri ve halkı ilgilendiren olaylar karşısındaki duruşunu daha açık, açık yüreklilikle ve tarafsız olarak ortaya koymasıydı. Bir diğer yönü ise özel kişilerin ya da yayın organlarının siyasi meseleleri özgürce tartışmalarına izin vermesiydi. Tartışılması sadece birkaç yıl önce hapse, Stalin döneminde belki de ölüme mahkum edilmeyi gerektiren görüşlerin yayımlanması bu dönemde gündelik bir olay haline geldi. Sovyet gazetelerinin hükümet politikalarını, Komünist Parti'yi, yüksek rütbeli devlet memurlarını ve hatta Gorbaçov'un kendisini eleştirmeleri mümkün oldu. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin demokratikleşmesi yolunda bir diğer önemli adım, yeni Sovyet Parlamentosu Halkın Vekilleri Meclisi'nin oluşturulması için 1989'da yapılan serbest seçimlerdi. Bunlar elbette batılı anlamda serbest seçimler değildi. Adayların %90'ı iktidardaki Komünist Parti'nin üyeleriydi ve başka bir partinin seçime katılmasına da izin verilmemişti. Ama seçimler gizli oy açık sayım usulüyle yapılmıştı. Adaylar arasında seçim yapılması mümkündü ve oy sayımında da dürüst davranılmıştı. Komünistlerin iktidara geldiği 1917'den bu yana yapılmış olan seçime benzer tek seçimdi. Seçim sonuçları yasaların izin verdiği ölçüde Komünist Parti'ye bir güvensizlik oyuna dönüştü. Eski parti liderlerinin birçoğu, o güne kadar hiç karşıtı olmayanlar bile yenilgiye uğradı ve meclis üyeliğine açık sözlü birkaç muhalif seçildi. SSCB'deki etkileyici reformlara rağmen Doğu Avrupa'da 1989-1990 yılları arasında meydana gelen sarsıcı gelişmeleri kimse beklemiyordu. İkinci Dünya Savaşı sonunda bu bölgenin tamamı Rus askerlerinin işgali altına girmiş ve 1940'larda 6 ülkede Sovyet uydusu komünist rejimler yerleştirilmişti.
Bulgaristan, Romanya, Polonya, Macaristan, Çekoslovakya ve Doğu Almanya. Bu rejimler halk tarafından benimsenmemekle birlikte arkalarına gizli polis ve ordunun desteğini almış olan liderleri 40 yılı aşkın bir süre hakimiyetlerini sürdürdüler. 1956'da Macaristan'da olduğu gibi bir halk isyanı sonucu komünist tiranlardan biri devrilebilse bile Sovyet askerleri hemen komünistleri iktidara iade ediyorlardı. Polonya'da Haziran 1989'da yapılan seçimler, komünistlerin arkasında bölge halkının desteğinin bulunmadığını açıkça gösterdiyse de 1989 Eylül'ünde Doğu Avrupa'da komünist ve Rus hakimiyeti güvendeymiş gibi görünüyordu. Ancak yılın sonunda tüm sistem kasırgaya tutulmuş iskambil evler gibi çöktü. Sorunlar Doğu Almanya'da başladı. Ünlü Berlin Duvarı'nın 1961'de yapılmasından bu yana birçok Doğu Alman batıya sığınmak istemiş ve birçoğu da duvarı aşıp özgürlüğe kavuşmak için boşuna girişimde bulundukları sırada vurulmuşlardı. Duvar yıllar boyu Doğu Almanya'nın ve hatta bütün komünist rejimlerin kocaman hapishane kamplardan başka bir şey olmadıklarını gösteren asık yüzlü bir simge olmuştu. Doğu Almanlar batıya başka noktalardan da geçemiyorlardı. Halk kaçmaya kalkışacakları yakalanmak için sınır boyuna dikenli teller, alarmlar, askeri devriye ve mayın tarlaları yerleştirmişti. Ancak 1988 ve 89'da birçok Doğu Alman dolaylı yoldan önce bir başka Doğu Avrupa ülkesine gidip, ki bu yasaldı, buradan batıya geçerek kaçmayı başarmıştı. Ekim 1989'da Doğu Almanya'yı yıllardır yönetmekte olan şiddet yanlısı katı komünist Erich Honecker bu kaçış yolunu kapatmaya kalkıştı. Birkaç gün sonra Doğu Berlin, Honecker'in bu davranışını protesto eden gösterilere sahne oldu. Yaşanan kriz sırasında Gorbaçov Berlin'i ziyaret etti. Honecker'e reformları ertelememesini öğütledi. Gösterileri güç kullanarak bastırmaya çalışmaması konusunda uyardı ve Sovyet askerlerinin Doğu Alman halkına karşı kullanılmayacağını açıkça ifade etti. Gorbaçov'un söyledikleri göstericilerin kendilerine güvenlerini arttırırken Doğu Alman polisi ve ordusunun kalkışacağı kanlı bir bastırma harekatını da engelledi. Birkaç gün içinde çeşitli Doğu Alman şehirlerinde büyük kitle gösterileri başladı. 2 hafta içinde Honecker görevinden çekilmek zorunda kaldı. Ancak yerine gelen Egon Krenz de komünist olduğu için ve sınırlar hala kapalı olduğundan kitlesel gösteriler sürdü. Sonunda 9 Kasım'da Krenz, Berlin Duvarı'nın açılacağını ve Doğu Almanların batıya serbestçe geçmelerine izin verileceğini duyurdu.
Pek az duyuru bu kadar sevinç uyandırmış ve pek az duyurunun bu denli hızlı ve derin sonuçları olmuştur. Sınırdan birkaç gün içinde batıdaki hayatın neye benzediğini kendi gözleriyle görmek isteyen milyonlarca Doğu Alman aktı. Gördükleri onları 44 yıllık komünist yönetimin hem özgürlüklerini hem de refahlarını çaldığına inandırmaya yetti. Berlin Duvarı'nın açılması, filozofun asıl geçerli olan gerçeklerin kendisi değil, insanların bu gerçekleri nasıl gördüğüdür söyleminin çarpıcı bir doğrulanması gibiydi. Krenz'in duyurusunu izleyen ilk birkaç gün içinde duvar hala yerinde duruyordu ve Doğu Alman hükümeti sınırı her an kapatabilirdi. Ama insanlar sanki sınır hep açık kalacakmış gibi davranıyorlardı ve herkes böyle davrandığı için duvarın gerçekten olmayışına eşdeğer bir etki doğuyordu. Doğu Avrupa'da yaşayan insanların hepsi Berlin Duvarı'nın yıkılmasına Fransız halkının Bastille'in yıkılmasından 200 yıl önce vermiş olduğu tepkiye çok benzer bir tepki verdi. Duvar, despotların baskı güçlerini yitirdiklerinin canlı bir göstergesiydi. Birbiri ardına ülkelerde halk, efendilerine baş kaldırdı ve bunca zamandır kendilerini egemenliği altına almış olan komünist rejimleri bir kenara itti. Bulgaristan'da ülkeyi demir yumruğuyla 35 yıldır yönetmekte olan Todor Jivkov derhal istifaya zorlandı. Bir hafta sonra Çekoslovakya'nın başkenti Prag'da geniş katılımlı gösteriler başladı. Bu gösteriler Başkan Gustav Husak'ın 10 Aralık'ta görevden çekilmesi ve Komünist Parti'nin iktidardan düşmesiyle sonuçlandı. Husak'ın yerine kısa bir süre sonra önde gelen muhaliflerden ve yılın ilk birkaç ayını siyasi mahkum olarak hapiste geçirmiş olan Václav Havel başkan tayin edildi. Değişim Macaristan'da daha da hızlıydı. Bu ülkede devlet Ekim 1989'da muhalefet partilerini yasallaştırmıştı. 26 Kasım'da serbest seçimler yapıldı ve bu yeni partiler iktidarı kan dökülmesine meydan vermeden terk eden komünistleri son yenilgilerine uğrattılar. Polonya'da olaylar bundan da hızlı gelişti ve yılın sonlarında zaferi kazanmış olan komünizm karşıtları sosyalizmin tamamen kökünü kazımaya ve 1 Ocak 1990'dan itibaren tam bir serbest piyasa ekonomisi uygulamaya karar verdiler. Egon Krenz, Doğu Almanya sınırını açarken belki de böylece muhalefeti yatıştıracağını ve protestolara son vereceğini ümit etmişti. Ama durum hiç de öyle olmadı. Protestolar sürdü ve 3 Aralık 1989'da Krenz devlet başkanlığından istifa etti. 4 gün sonra hükümet seçimlerin yapılmasına karar verdi ve bu seçimlerde hiç de şaşırtıcı olmayan bir şekilde komünistler çok kötü bir yenilgi aldılar. Son dayanak noktası şiddet yanlısı diktatör Nicolae Ceaușescu'nun iktidarından vazgeçmemeye kararlı olduğu Romanya'ydı.
15 Aralık'ta Timisoara'da yönetimine karşı gösteriler yapıldığında orduya halkın üzerine ateş açtırmıştı. Ama öfkeli kalabalık bastırılamıyordu. Gösteriler devam etti ve kısa sürede diğer şehirlere de yayıldı. 25 Aralık'ta Çavuşesku Devrili tutuklandı ve idam edildi. Doğu Avrupa'da son domino taşı da yerinden oynamıştı. Her biri kendi başına büyük önem taşıyan bu olaylar kısa süre sonra şu olaylara yol açtı. 1. Sovyet askerleri Çekoslovakya ve Macaristan'dan çıktılar. 2. Özgürlüğüne kavuşan devletlerde gerçek seçimler yapıldı. 3. Sovyet uydusu birkaç ülkede daha Marksizm terk edildi. 4. Almanya Ekim 1990'da yeniden tek ülke oldu. Ancak bu değişimlerin hepsinden daha da önemlisi SSCB için de milliyetçi hareketlerin hızlıca büyümesiydi. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği taşıdığı isme rağmen hiçbir zaman gönüllü bir birlik olamamıştı. Daha çok Çarların yönettiği eski Rus İmparatorluğu'nun devamı niteliğindeydi. İstilalar sonucu bir araya getirilmiş bir halklar topluluğu. Çarlık Rusyası'nı Batılılar milletlerin hapishanesi olarak tanımlarlardı. Tıpkı eski İngiliz, Fransız ve Hollanda imparatorluklarında yaşayanların özgürlük istedikleri gibi bu halkların da birçoğu bağımsızlıklarını sürdürmek arzusundaydılar. Bu özlemlerini ne Stalin'in demir yumruğu altındayken ne de ondan sonra gelen yöneticilerin biraz daha yumuşak ama yine de sert ellerindeyken açıkça dile getirebilmeleri mümkün olmamıştı. Ama Gorbaçov'un açıklık politikasında bu milliyetçi arzulardan söz edilebilirdi ve örgütlü hareketlerin ortaya çıkması için fazla bir süre geçmesi gerekmedi. Estonya, Letonya ve Moldova'da ve birkaç Sovyet Cumhuriyeti'nde daha huzursuzluk vardı. Ama işin kopma noktasına geldiği ilk yer küçücük Litvanya oldu. 11 Mart 1990'da Sovyetlerden ayrılmanın en önemli madde olarak ele alındığı genel seçimler sonrasında Litvanya parlamentosu ülkenin tam bağımsızlığı yönünde cesur bir karar aldı. Teknik olarak Litvanyalılar yasal haklarını kullanıyorlardı. Sovyet Anayasası'nda on yıllardır cumhuriyetlerin birlikten ayrılma hakları olduğu öngörülüyordu. Ancak Gorbaçov'dan önce bu hakkı kullanma girişimlerinin şiddetle bastırılacağı ve böyle bir girişimde bulunanların vahim sonuçlarla karşı karşıya kalacağı konusunda sessiz bir anlaşma vardı. Gorbaçov'un tepkisi ilginçti. Litvanya hareketini derhal yasa dışı olarak niteledi. Geri alınmadığı takdirde sonuçlarının korkunç olacağı tehdidinde bulundu. Ekonomik ambargo koydu ve Sovyet askerlerine Litvanya'nın başkentinde gövde gösterisi yaptırdı. Ama ayrılıkçı cumhuriyeti Stalin'in yapacak olduğu gibi doğrudan askeri güç uygulayarak ezmeye kalkışmadı. Litvanyalı liderlere ateş açmadı, hatta hapse bile atmadı. Litvanya küçük bir ülkeydi ve Sovyetler Birliği için kendi başına ne ekonomik ne de askeri önem taşımıyordu. Ancak Litvanya'nın ortaya koyduğu örnek çok önemliydi.
Litvanya'nın birlikten ayrılma girişimi anında bastırılmayınca diğer Sovyet cumhuriyetlerindeki milliyetçiler de ümit ve cesaret kazandılar. 2 ay içinde Letonya parlamentosundan da SSCB'den ayrılma kararı çıktı. 12 Haziran 1990'da Rusya egemenliğini ilan etti. Bu tam anlamıyla bağımsızlık ilanı olmasa da buna çok yakın bir şeydi. O yılın sonuna gelindiğinde 15 Sovyet Cumhuriyeti ya bağımsızlığını ya da egemenliğini ilan etmişti. Gorbaçov'un eylemleri ve kritik anlardaki eylemsizliği nedeniyle zincirden boşalan bu muazzam değişim, Komünist Parti'nin eski yönetim yanlısı liderlerinin çoğu ve Sovyet ordusu tarafından doğal olarak dehşetle karşılandı. Ağustos 1991'de bunlardan bazıları bir darbe yaptılar. Gorbaçov tutuklandı ve darbeye liderlik edenler reformları tersine döndürmeyi başarabilirlermiş gibi göründü. Ancak Sovyetler Birliği içinde önde gelen diğer liderler, en çok da Rusya Cumhurbaşkanı Boris Yeltsin, Rus halkının büyük çoğunluğu gibi darbeye karşı çıktılar ve bir darbe birkaç gün içinde kırıldı. Darbenin başarısızlığa uğramasından sonra olaylar şaşırtıcı bir hızla ilerledi. Komünist Parti hemen iktidardan uzaklaştırılarak faaliyetleri yasaklandı ve mülkiyetine el konuldu. Dahası aynı yılın sonunda SSCB'yi oluşturan bütün cumhuriyetler birlikten ayrılmış ve Sovyetler Birliği resmen erimişti. Komünist sistemde sadece reform hedefleyenler, Yeltsin gibi bu sistemi tamamen ortadan kaldırmayı isteyenler tarafından bir kenara itildi. Gorbaçov da Aralık 1991'de görevden ayrıldı. Bu durum bir sonraki soruyu sormamıza yol açıyor. İktidarda olduğu yıllar içinde oluşan değişimden Gorbaçov kişisel olarak aslında ne kadar sorumluydu? SSCB'de onun önderliğinde ekonomi alanında çeşitli reformlar yapılmıştı. Fakat bana bu hususta fazla bir payı yokmuş gibi geliyor. Reform yapmaya Sovyet sisteminin aşikar başarısızlıkları tarafından zorlanmıştı ve gerçekleştirdiği reformlar ya çok küçüktü ya da bunlar için çok geç kalınmıştı. Aslına bakılırsa Gorbaçov'un düşmesinin en önde gelen sebebi Sovyet ekonomisinin etkin işlememesiydi. Öte yandan Gorbaçov, Doğu Avrupa'nın özgürlüğe kavuşmasında oynadığı rol nedeniyle büyük övgü hak etmektedir. 6 ülke Sovyet hükümranlığından kurtulmuştur ve bu değişimin tersine döndürülmesi mümkün görünmemektedir. Gorbaçov'un olaylar üzerindeki kişisel etkisinden de kuşku duyulamaz. Doğu Avrupa'daki reform hareketleri, Rusya içindeki özgürleşme hareketinden hız almış ve Gorbaçov'un Doğu Avrupa ülkelerinin kendi yollarına gitmelerini istediğini sık sık yineleyen demeçleriyle yüreklendirmiştir.
Daha ötesi, Doğu Avrupa'da kitle gösterilerinin başladığı o hayati an olan Ekim 1989'da Gorbaçov olaylara şahsen müdahale etmiştir. Benzer koşullar ortaya çıktığında eski Sovyet liderleri hep asker çağırmışlar ve asileri bastırmak için uygulanabilecek ne kadar şiddet eylemi varsa uygulamışlardı. Ancak Gorbaçov Ekim 1989'da sahneye göstericileri güç kullanarak bastırmaması için Honecker'i ikna etmek üzere çıkmıştı. Bu kararın sonuçlarını gördük. Benzer şekilde Gorbaçov'un Litvanya'nın başkaldırısını bastırmak için askeri güç kullanmama kararı, diğer Sovyet Cumhuriyetlerinin birlikten ayrılması sonucuna oldukça hızlı ulaşılmasına yol açmıştır. Gorbaçov'un nükleer silahların kısıtlanması ve Soğuk Savaş'ın sona ermesindeki etkisi de önemliydi. Birçok insan bu konuda Ronald Reagan'ın övgünün büyük kısmını hak ettiğini öne sürmektedir. Öncelikle Reagan, silahlanma yarışının maliyetine katlanma konusunda Birleşik Devletler'in Sovyetlerden kat kat daha üstün olduğunu göstererek Sovyet liderlerini Soğuk Savaşı bitirmeye ikna etmiştir. İkinci olarak da bir anlaşma yapmak için iki taraf gerektiğine göre nükleer silahların kısıtlanması konusunda en azından her ikisine eşit paye verilmesi gerektiğini savunmaktadırlar. Böyle bir bakış açısı eğer Soğuk Savaş ABD ve SSCB'nin ortak hatası olsaydı doğru olurdu. Ancak durum bu değildir. Soğuk Savaş Stalin ve ondan sonra gelenlerin askeri alanda uyguladıkları yayılmacı politika nedeniyle ortaya çıkmıştır ve Amerikalılar da temelde savunma yönünde tepki vermişlerdir. Sovyet liderler komünizmi dünyaya dayatma rüyalarına sıkı sıkı sarıldıkları sürece Batı'nın çatışmayı ortadan kaldırmak için başka çaresi yoktu. Bir çare de teslim olmaktı. Bu rüyadan vazgeçmeye istekli bir Sovyet lider ortaya çıktığında da sonsuz gibi görünen Soğuk Savaş kısa sürede eridi gitti. Gorbaçov, Sovyetler Birliği içinde yol açtığı siyasi değişim konusunda takdiri daha da fazla hak etmektedir. Komünist Parti'nin gücünün azalması, Glasnost'un artması, basın ve konuşma özgürlüğündeki kayda değer gelişmeler, ülkede genel anlamda demokrasinin yerleşmesi, bunların hiçbiri Gorbaçov olmasaydı bugün bulundukları düzeyde olmazdı. Glasnost ona halk tarafından dayatılan bir şey değildi. Politbüro üyelerinin üzerinde ısrar ettiği bir politika da değildi. Glasnost Gorbaçov'un fikriydi ve karşılaştığı ciddi dirence rağmen bu fikri teşvik etmeye ve desteklemeye devam etti. Sovyet sisteminin devrilmesine yol açan, belki de diğer bütün etkenlerden daha çok Glasnost olmuştur. Bu denli köklü bir değişikliğin en azından şimdiye kadar önemli bir şiddet olayı yaşanmadan gerçekleşebilmesi gerçekten kayda değer ve bunda Gorbaçov'un izlediği siyaset ve tutum hiç de azımsanmayacak bir rol oynamıştır.
Gorbaçov'un yaptığı çalışmaların en önemli sonuçları arasında sayılabilecek, Almanya'nın yeniden bir bütün olması, Sovyetler Birliği'nin dağılması ve komünizmin silinmesi gibi olayların aslında hedeflenmiş olmadığına dikkat çekilmişti. Öyle de olsa bu durum Gorbaçov'un önemini azaltmamaktadır. Siyasi bir liderin ya da herhangi bir kişinin nüfuzu neye niyet ettiğine değil, yaptığı işlerin ne kadar etkili olduğuna bağlıdır. Marksizmin yenilgisinde elbette çoğu ateşli komünizm karşıtı olan başka kişilerin de payı vardır. Bir zamanlar komünizmi benimsemiş olan ve Batı'yı komünist sistemlerin gerçek yüzü konusunda uyandıran Arthur Koestler ve Whittaker Chambers, canlarını tehlikeye atma pahasına düşüncelerini ifade etmekten çekinmeyen Andrei Sakharov ve Alexander Solzhenitsyn gibi muhalifler, ülkelerinde komünist hükümetlerin yönetimi ele geçirmesini engellemek için Afganistan, Angola ve Nikaragua'da kahramanca savaşan gerillalar ve komünizmin yayılmasına direnmek ve sonunda da komünizmi yenmek için Amerikan ordusunu, mali kaynaklarını kullanan ve Amerika'daki özgürlük ve refahı örnek gösteren Harry Truman ve Ronald Reagan gibi Amerikalı siyasi liderler. Bütün bu kişilerin ve daha birçoklarının gösterdiği çabaya karşın Gorbaçov 1985'te iş başına geldiğinde Komünist İmparatorluğu'nun bu kadar kısa süre sonra bu dünyadan göçüp gideceğine yine de kimse ihtimal vermiyordu. Sovyet devletinin başına 1985'te Lenin ya da Stalin gibi biri seçilmiş olsaydı bu baskıcı hükümet hala ayakta ve Soğuk Savaş hala sürüyor olabilirdi. Ancak 1985 seçimleriyle iş başına gelen bir Stalin değil de Mihail Gorbaçov'du. Sovyetler Birliği ve bu devleti kurulduğu günden beri yönetmekte olan Komünist Parti'yi yerinden oynatmak gibi bir niyeti olmamasına rağmen benimsediği siyaset ve harekete geçirdiği güçler bu sonucun ortaya çıkmasına yol açtı. Niyeti ne olmuş olursa olsun dünyamızı geri dönüşsüz bir biçimde değiştirdi.